Ülkelerin gerçek boyutlarını göreceğiz. Şimdi Rusya. Bak şey, Türkiye'de ne kadar büyük olduğunu görüyoruz. Neyse ben Özbekistan falan hepsini taşıyor gördüğünüz gibi. Tamam. O zaman işte Finlandiya'nın yani onun boyutunu bakacağız. Şöyle çevireyim hatta. Şöyle çevirdim. Ülke çok küçük. Normalde bu haritada abi kendisini büyük gösteriyor ama ben burada büyüklük göremiyorum. Garip. Bakalım. Siyaseti şeymiş. Nerede? Ukrayna. Ukrayna'yı da alalım şöyle. Ukrayna'da haritada büyük gösteriyor ama Türkiye'nin yarısını kaplayabiliyor. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bay bay.